Buraya işte bak gördüğün gibi buraya sürükledi. Ben yaşlı başlı kadın. Ben hastayım.
Gezi Parkı olayları için Hatay'da yapılan eylem sırasında biber gazı kapsülünün başına isabet etmesi sonucu öldü ABDULLAH CÖMERT. Davası ise sürüyor ama başka bir ilde. Güvenlik gerekçesiyle alındığı Balıkesir 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün başladı dava. Dava için şehir dışından çok sayıda kişi geldi. Dava öncesi takviye polisler geldi. Adliye çevresi ablukaya alındı. Duruşmaya Abdullah Cömert'in annesi Ali İsmail Korkmaz'ın annesi Emel Korkmaz'la beraber geldi.
Biz adalet için gelmiş. Katil tutuklamak için, hesaplaşmak için.
Ya Abdullah'ın duruşmasının Hatay'da görülmesi gerekirken buralara kadar sürüklediler. Ve görsünler yani nereye alırlarsa alsınlar. Halk hep yanımızda.
İki anne de hesap soracağız dediler. Öfkeliler, katillerin cezalandırılmasını istiyorlar.
Bu katil kim cesaret veren, kim emri veren Allah belanı versinler. Allah kahretsin.
Cömert'in duruşmasına CHP milletvekillerinden de destek geldi.